Benim pasaportumu almış. Aşkım, ısırmak ister misin? İnanılmaz kuru.
Ne?
Geçen gün bunu Instagram'dan sana ona atmıştım. Şu an gördüğüme inanamıyorum.
Sürpriz riskliydi.
Sen nasıl riskli bir sürpriz yaptığını anlatır mısın bana?
Şimdi ben sürekli bilet almaya alışık olduğum için işte al yurt dışına git, al babamla git, işte Stefan abiye, babama, bana. Ben aklımda senin vizen var yok unuttum. Tamam, vize başvurusu yaptık, vizen geldi ama Haziran'da İtalya için İtalya vizesi aldık. Hani ne zaman başlıyor vize? Biz gideceğiz Haziran'ın sonunda, Haziran'ın sonunda mı başlıyor? Aklımdan çıkmış. Aldım aldım uçak biletlerini.
Evet. Evet ama nasıl aldın? Bir dakika, kim aradı da aldın?
Kim?
He.
Ha.
Teyzem aradı Diyarbakır'dayken. Dedi ki ben dedi önümüzdeki hafta gidiyorum. Paris'te şovlar var.
Ha, o zamandan belli bu.
Amsterdam, Paris.
Tabii canım. Ben
Ben şok.
Tabii Diyarbakır'dan.
geçen hafta aradım onu.
Dedi geliyor musunuz? Dedim geliyoruz.
Şey dedi, yok ama teyze hemen alırım bilet dedi. Sürpriz olsun
Ya.
Tabii aldık
Eda'ya.
Aşkım benim.
ama aklımdan tamamen vizemiz var yok. Tamam vize var ama ne zaman başlıyor nasıl?
İyi ki geldiniz dedi.
Risk. Bileti aldım, aklıma geldi. Açtım vizeye baktım, vize 3 gün önce başlamış.
Ha.
Vizesi 3 gün önce başlıyor.
Şansa bakar mısın?
Yani 3 gün önce uçak bileti alsam vizesi yok Eda'nın.
Ya vallahi.
Bugün de cumartesi, çarşamba günü başlamış vize.
Sonra bugün polis beni almayabilirmiş.
Ondan sonra İtalya'ya girmen gerekiyor önce.
İşte.
Onun bir riski var geldi. Girdik, ondan sonra polis hiçbir şeye bakmadı. Direkt bastı geçti, bir rahatladık orada. Yoksa büyük risk yani, döndürse hiçbir şey diyemezsin.
Önce seninkine mi baktı?
Ama ben o an
Evet. Ben o yüzden önce
Belki ondan dolayı.
olabilir.
benimkini verdim direkt.
O an elimden gelen tek şey şeyden böyle pozitif enerji vererek sakince gülümsemek, çok abartmadan.
Sanmıyorum yani. Şimdi yakın ülkeler oldu.
Evet.
Hayır, sıkıntı.
Ama sıkıntı, geri gidebilirmişiz.
Almasa almaz. Almıyorum dese hiçbir hak iddia edemezsin.
Öyle diyor.
Tabii. Sen İtalya Schengen'se önce İtalya'ya girmek zorundasın.
İyi ki geldiniz be.
Yırttık be.
Mesela Almanya'ya gitsek Almanya almazdı.
<laughs>
<laughs>
Almanya hayatta almaz.
Ya.
İmkansız.
Ama
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
bana
Sana da çok teşekkür ederim.
ben dedim gel diye.
Evet, sen dürtmüşsün.
<laughs>
Patatesi çok lezzetli.
French fries. Çek fotoğrafımı.
Çekeyim. Ne izleyeceğiz burada?
Valla ben de tam olarak bilmiyorum aslında.
Ben de bilmiyorum. Çok büyük bir gösteri diye demiştiniz. Burada çok büyük bir gösteri olacağını sanmıyorum.
Bana çok büyük bir gösteri dendi.
Gerçekten. Bunun sahnesi ne ki gösteri? <laughs> Nurhan Damcıoğlu.
Kim o?
Döttere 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 dörerererererererem.
Ay keşke öyle eski bir şey izlesek ya.
Öyle bir şey çıkacak. Çünkü burası aşkım zaten bence 1900 şeyden falan kalmış. 70'lerden daha bile eski belki. Gazinoya geldik.
<laughs> Değmesini temenni ediyoruz. Görünmüyor pek ama.
Pişiyormuş Charlotte.
Heyecanlıyım. Çekim yapamadım.
Çok güzel kostümler gördük.
Evet.
İşim için kendi vizyonumu geliştirmek adına böyle bir gösteri izleyeyim dedim. Ondan sonra <laughs> dedik ki kostüm görelim falan. Nasıldı aşkım kostümler?
Kostümler yani yok denecek kadar bulunmayacak şekilde güzeldi.
Kostümler neredeydi Eda?
Kostümleri herhalde
Kuliste mi unutmuşlar?
yani mümkün. <laughs> Bak bak Mustafa'nın son görüntüsü.
Mustafa, şovu beğendin mi?
Çok güzel şovdu, çok keyifliydi.
En güzel hangi kostümü en çok sevdin?
En güzel kostüm üçüncüsüydü.
Üçüncüsü.
Şey dediğin mi, bunu güzel bunu al dedin teyzene.
Evet, evet.
Yani iyi inceledin onu
Ha.
Tabii.
yani. Hayır.
Üçüncüsü. Ben birincisiyle üçüncüsü arasında pek fark göremedim ama.
<laughs> Ama birincisi direkt şok etkisiydi yani.
Gerçekten şok olduk.
Evet.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you.
Bana açıklama yapıyor ya.
Ne açıklaması?
And I've been wondering.
Ah.
I've been wondering where you lay up.
Bireysel bir şey izlemedim. Sahne performansı izlediğimi anlatmaya.
Ha, sanki ben soruyorum ya.
Evet.
So, sure.
Omlet.
Tamam. Omlet var, kruvasan var, portakal suyu var.
Evet.
Kahve ne içiyorsun?
Americano sade.
Tamam. Çok güzel bir kahvaltı keyfi.
Ya.
Ben çok beğeniyorum.
Thank you.
Where you come from?
Okey.
Turkey? It's good weather, nice.
Çok lezzetli. İyi denk geldi. Sen daha önce burada mı yemiştin?
Hı hı.
Ay şunun tatlılığına bak. Senin de kuştan irkilmen çok enteresan benim gibi.
İtalya'da masaya geliyorlar çünkü.
Ha.
Sporda çok iyi olmaz mı?
Çok güzel olur, sana çok yakışır. Ne geçişi?
Polisler var. Her şey olabilir. Gösteri olabilir.
Umarım denk geliriz. İzlemek isterim.
Gel buraya gel.
Tamam. Balkona uyabilir o bizim.
Kumbara bu zaten galiba.
Umarım.
Kumbaraymış.
İşte bunu görünce bu kokoloşluk diyorsanız yanılıyorsunuz. Bak kokoloş bu demek değil. Bunu size başka bir zaman anlatacağım. Ama bana küçükken kokoloş diye seslendikleri videolarla açıklayacağım. Aşkım buzluğa koydum. Doğru mu yaptım? Öyle zannediyorum. <laughs> Kürdan tutucuya ihtiyacımız var. <laughs> Bak bu çok hoş. Ama makarnayı da buna koymuyorsun işte ya.
Koymuyorsun aşkım, evet.
Yani bir tek şu çok alınabilir geldi. Aşkım çok güzel.
Böyle bir kadın tanıyorum ama anlatamam.
Ben de böyle şeyler evde çok isterim.
Ben de çok isterim. Türkiye'de de vardır ya.
Vazo bak, tam salonumuz değil mi bu bizim?
Evet, yakışır. Ve çok hoş gösteriyor.
İsraf vazo.
Evet.
Şu 350 euro.
Onu beğenmedim. Altını kötü.
Bu şey,
Da çok güzel.
Rom şişesinin olduğu yer var ya, vitrinde.
Ha, köşe. Evet, yakışır.
Bu oraya.
Yakışır.
Çünkü hani tablo mablo evi ben biraz bu tarz, hani biri girdiğinde evden o ambiyansından etkilenecek şeyler.
Evet.
Ben bunu beğenmedim.
Yo, beğendim. Güzel.
Oraya olur mu?
Bence olur.
Alalım mı?
Bak şimdi tablo şurada. Hafif şöyle çapraz duruyor. Tablo burada.
Evet.
Bence uyar. Şu altını da çok rahatsız edici değil.
Bence de olur.
Bak onlar öyleydi. Bu güzel.
Yes.
Ha, o zaman bavula koyabiliriz.
Ha, okay. Yeah.
Okay.
Because we are looking for how can we to Istanbul, yeah, flight.
Bana uydu.
Okay. Var mı orada başka istediğin?
Bakayım. Aşkım.
Oraya bak ama.
Çok güzel ama bu sıra mı? Oradan flaşlar mı patlıyor gerçekten? O kadar da değil yani.
Dağ babası.
Aşkım bu sırayı beklemeyiz değil mi? Yani. Vallahi öyle bir talebim yok. Gördük, tamam, güzel. Ufak sokak görselleri. Güzel kapılar. He, tamam.
Eyfel'e gitseydin.
Eyfel'e diye çıktım ama inanılmaz yağmur vardı. Gece 1.30-2'ye geliyordu.
Gördüm story'ni.
O saatte tek başıma gitsem ne olur, gitmesem ne olur?
Ben de senin peynirlerin olduğu için kahvaltı ederken vicdan azabı çekmedim.
Asla olur mu aşkım? Ben hiç öyle şeylere takılmam.
Zaten biz Amsterdam'a gittiğimizde de öyle olacak.
Evet.
10 kişi Amsterdam'a gidiyoruz. Farklı farklı otellerde kalacağız. Kim ne yapıyor, nerede?
Tabii canım.
Kimse kimseyi bekleyemez ki.
Ya ben tatilde öyle şeyi sevmiyorum.
Ben de hiç sevmiyorum.
Yani birlikte gidiyorum. Var ya.
Peki şeyi anlatır mısın? Sen bize nasıl ulaştın otelden? Bizim oteli nasıl aradın? Bunu nasıl yaptın yani?
Aşkım şimdi baktım sizden.
Sen bizim otelin lobisine geldin zannettin.
Hayır aşkım, baktım sizden ses seda yok.
Tamam.
Ondan sonra dedim ki aa, bu çocukların başına bir şey mi geldi? Dil falan da biliyorlar ama herhalde dedim bunlar saf. Başlarına bir şey geldi. <laughs> Artık.
Gelecek canım. 2015'ten beri ben her ay geliyorum.
Ya şaka yapıyorum. Ondan sonra dedim ki bunlar yok ortada. Gittim lobiye, dedim ki lütfen dedim orayı da çek kesinlikle.
Çok güzel bir sokak. Tam seni şu temada dinleyeyim.
Ondan sonra lütfen dedim, benim dedim my cousin dedim, telefon dedim, in otel dedim.
Heh.
Danger, danger, yoklar dedim, yoklar. Lütfen cruise dedim, come here. Gösterdim, çat aradı.
Otelimizi gösterdin. Otelimizi aradı.
Evet.
İsmini söyledin.
Adını söyledim, yazdım. Kağıda yazdım. Mustafa Aligöz. Mustafa Alıgöz, Alıgöz, Alıgöz yaptı, aradı. Sonra buldum sizi, çok sevindim. <laughs>
Sonuçta başardın, anladın mı?
Oh, buldum seni.
Nasıl glosslu kızlar böyle öpüşüyor? Bunu sadece yaşayan anlar. Sen anlıyor musun?
Ben anlayamadım. Şu taraftan girelim, parkın içine girelim.
Burada bir şeyler satıyorlar. Böyle bir döngü. Ben geç kaldığını düşünüyor. Bak bak. <laughs> Buradayız. No, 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 no. No problem, no problem. Derya. Pişt. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you, thank you, thank you. <laughs> Have a nice day. Burası kaldığımız otel. Odayı pek çekmek istemedim ama çok güzeldi. Kesinlikle. Hi. <laughs> Şöyle bir alanı var girişte. Zaten bu tema başlı başına bence çok hoş. Wow. Geldim aşkım. Okay. Bye bye. Thank you.
Bye bye.
<laughs>
Strawberry, çilek,
Çilek,
French?
fraise,
Fraise.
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 Voilà.
Yes.
Okay.
Merhaba.
Merhaba.
It means in French, bonjour.
Bonjour. Bonjour.
Dis mon amour, toi.
I know a bad word in Turk.
It's a bad one, I know. <laughs> I'm sorry.
Ne kadar What do you say for Turkey?
What?
Welcome in France, so
Yeah.
Yes.
Okay.
I love Turkey. I love men. Turk.
Istanbul, Sabiha Gökçen,
Yes. I love Fenerbahçe, Galatasaray.
Bildiklerini söyle. Oh yeah.
Galatasaray.
Galatasaray. Yeah.
Ah, okay. Sorry.
Just Galatasaray.
<laughs> Voilà, that's all.
Bravo.
I can't do nothing with you.